Artık kimi izliyorsanız izleyin. Ben vallahi çekiyorum sadece bundan sonra. Oy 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 oy. Bak bak. Ana tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Bugün Labrador Airline, e, Hard Hector, ondan sonra N G altı yüz elli ve takipçimizin bir bisikleti, markası ne lan bunun? Gomax, Momax değişik bir şey arkadaşlar. Bugün e, bisikletçiye gidiyoruz. Hızlıca gidelim arkadaşlar, sizi sıkmadan. Hector var. Ensar'la e, yanlaya yanlaya gidecekler bugün. Efsane olacak. Mecit Efe de orada teker yapıyor. O zaman arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Bugün çok kısışmalı bir gün olacak. Yarın da gezi videomuz var. Toplantı videomuz var. Toplantı tarzında gezi bir videomuz var. Onu da kaçırmayın derim arkadaşlar. O zaman sizleri seviyorum. Geçiyoruz.
Yok. Sadece frene basamıyor.
Arkadaşlar Labrador şu şekilde. Bugün tertemiz yaptık.
Fren de yok.
Berkay arkadaşımız sağ olsun.
Oğlum ben bunu nasıl bineyim?
Bugün tertemiz yaptık bisikletleri. Şey zincirini şey yapma, çevirme.
Oğlum.
Bir çekil, bırak bakayım bir. Bak zincirine sakın tam pedalı çevirme. Pedala elleme bile gerekiyorsa. Airline var. Direksiyonunu şu şekilde yaptık bir önceki videoda.
Oğlum bisiklet.
Oy adam tek tekerci. Ensar'da da bugün oruç yok. Burada da Hector var.
Muhammed Ensar çek bir de.
Ensar çekme bizi amu. Niye amu? Biz bize amu.
Şimdi Ensar.
Tabii efendim.
Vur. Oy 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 oy.
Oy.
Helal. Helal.
Lan canım çekti, bir de ben vuracağım.
<laughs>
Muhammed lan. Muhammed ananın anahtarını.
Sıra sıra. Vay. Oy. Ensar sana ne diyeceğim?
Onun zaten.
Şu bisiklet var ya şu. üç yüz altmış attım yolda devam ettim.
He.
Aha bunlara sor. üç yüz altmış attım devam ettim.
Yemin ediyorum. Vallahi doğru.
Ensar şöyle yaptım. Şimdi bak. Şöyle gidiyorum ya. Böyle döndüm devam ettim.
Dedim Ensar öyle yapamam.
Hemen videomuza geçelim. Mecit Efe de orada rahat durmuyor.
Daha şimdiden böyleyse.
Vallahi daha şimdiden böyleyse o Mehmet amcanın o yolu düşünemiyorum, biliyorsunuz mu?
Oo ben orayı var Ensar'ı düşünemiyorum ben.
Mehmet amcanın o yolu düşünemiyorum. Şimdi burada böyle ikiniz versus atıyorsunuz ya. Bir dakika dur, şurada şeyler çek. Oğlum ne yapıyor lan bu?
Harbi lan. Vallahi manyak herif. Oo.
Ensar bugün performansın yok gibi.
Var.
La oğlum ben oraya gitseydim orayı döktürürdüm ben.
Doğru.
İşte vuruyor.
Zincir attı la bunun.
Sana uyar mı?
Efe hard hektörüyle. Of.
Şey yapmayı bilmiyor.
Oy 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 arkadaşlar bugün var ya ortalık yanacak ya.
Aynen.
Şimdi Efe'de de uzatmalık kendi bisikleti var ya alışık olduğu. Ensar'da da kendi bisikleti var alışık olduğu.
Aynen.
Bugün ortalık elli altı yanacak bugün ortalık.
Okullarda yok ya.
Ben de abi alış.
Şş var ya sizden ne bekliyorum biliyor musun? Böyle uç, var, uçacağınız uzaya muzaya gideceğiniz herhalde bugün.
Biz senle.
Oğlum ne adam bu la valla.
Aa, Ensar geldi.
Ensar da geldi. Ortalığı elli altı olacak şimdi.
Ensar baba birinci, Efe ikinci.
Ensar versus Mecit Efe ortalık elli altı. Bu.
Aynı milyon başta.
Ortalık elli altı otuz bir olacak.
<laughs> Ortalık otuz bir.
otuz bir aşkı varmış adamın.
La Efe la.
Yanlama lan.
Oo.
Şimdi Samet Baba ne yapıyorsunuz biliyor musun? Ben arkadan geliyorum, siz hepiniz öndesiniz, tamam mı? Hep
Tamam.
Ben burada teker yapayım mı?
basıkçısınız. Ha, ben bununla çekim yapacağım. Bak sen Labrador'u alacaksın ama kesinlikle pedal çevirmiyorsun, tamam mı?
Yavaş gidiyor o zaman.
Zaten önden gideceğim, ben arkadan geleceğim.
Uğurlu tespihini de alayım buradan.
He, Ensar'ın uğurlu tesbihini al, gidona tak baba. Vay yavrum.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Yola çıktık arkadaşlar. Labrador sıkıntılı. Labrador'u da arkadaş aldı. Pedal çeviremiyoruz. Zincir pedal çevirdiğimizde saniye kopar arkadaşlar. Şu şekilde gidiyoruz. Mecit Efe'ye biz sen yanına bir gideyim. Şu vitesi bir şu vitesi bir dörde çakalım arkadaşlar. Ensar da ileride Samet babayla. Şöyle. Ah, Mecit Efe'ye bak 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 bak. Bak bak bak. N G altı yüz elli var. Samet Baba da basıp bisiklette gidiyor la. Ana yola bir yanlama yolumuza bir gidelim arkadaşlar artık. Yanlama yolumuza görüşürüz. Mecit Efe de son bir kez yanlıyor herhalde. Yan yan gidiyor, yan yan. Sanal marketçi diyor.
Doğru diyor. Siktir.
Oğlum adam durdu lan bakmaktan. <laughs> Efsane bir video arkadaşlar. Bu video var ya, tutması lazım. Bu videonun uçması lazım. Oy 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 oy. Oğlum nereye baksam millet yanlıyor ya. Ha, işte işte. Ensar gidon nasıl, beğendin mi gidonu?
Görmesem de gitmesem de bir köşede valla.
Allah Allah. <laughs> Oğlum herkes yanlıyor lan, ne güzel.
Bir köşede valla.
Bir sağımda Hard Hectör, orada bir şeyler var. Burada Airline Labrador.
Tespihimiz de burada arkadaşlar. Tespih. Mehmet abi labrador arkadaşım sol tarafa doğru çek.
Arkadaşlar yarışma başlıyor ya.
Amına koyarım ha.
Hayırdır lan size?
Bak bak birbirlerini sıkıştırıyorlar bak.
Ensar dur. Ensar dur. Durun şurada durun. Durun durun dur dur dur. Kenarda dur.
Araba Araba geliyor.
Dur. Düz dur şurada. İp gibi. İp gibi dur.
Onu kırmış.
Dur ip gibi dur orada. Dur Ensar. Arkasına gir.
Ensar gel benim arkama.
Ensar arkaya gel.
Ben direkt öne geç.
Ya da olur öne de olur. Sen arkasına gir şunların.
Ben nereye gideyim?
Sen de en arkadan. Ben de sizi çekeceğim ya. Yanınızdan geçeceğim ben sizin. Yavaş geçin. Yavaş gidin. Samet Baba sen de bunların en arkasına.
Tamam.
En arkasına. Yavaş yavaş gidin, tamam mı? Geçin şimdi beni. Yavaş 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 yavaş. İp gibi ip gibi.
Muhammed abi hızlanmıyor.
Ay arkadaşlar ne lan bunlar?
Sen sola yap ben sağ.
Ensar üç iki bir diyeceğim. İkiniz de biri sağa biri sola.
Ben sağ yeter.
Hadi üç iki bir. Ensar zikzak yapıyor la. Şş, zikzak yapsana Mecit.
Ben onu yapamam.
Yaparsın oğlum, ne yapacaksın lan, zikzakta ne var?
Abi ben çok az yapıyorum ben. Çok az yapıyorum. Öyle yapıyorum. Bak şimdi ben bak bak.
Oğlum manzaraya bak. Oo yan yan gidiyormuş lan o. Lan yan yan gidiyormuş adam, ben de diyorum bu ne yapıyor? Samet Baba hızlan hızlan hızlan, Samet Baba hızlan. Ensar sapla sapla sapla. Arkadaşlar artık kimi izliyorsanız izleyin, ben vallahi çekiyorum sadece bundan sonra. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bak bak Ensar da bir yandan da <laughs> gözüküyor, nazar değdi. Ensar. Tamam hadi devam edin. Ensar da arabalara milimlik çekiyor. Bu arada lastik full havada. Yere hiç değmiyor lastik.
Nasılydım?
Ensar saplıyor ama. La, bu var ya yukarıdan bir başı kapat, yo sol tarafı bir kapattı yan yan.
Oğlum bak arkayı kaldırmadıktan sonra neyin yapayım? Sahurda, sahurda gelecek böyle mi?
Şşş, Ali var ya sahurda davul niyetine.
Aslında sahurdan sonra çıkartmışlar. Sa gece dörtte.
<laughs> Sabaha kadar.
Sabah konuşalım.
Sabah kadar.
Hadi lan burada da yapın.
Ben buna
Muhammed abi bizi sen ya.
Anam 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 anam. Serdar. Oğlum ikiniz yan yana yanlayın, yan yana. Yan yana yan yana. Ensar'a bak lan. Oy! Eridi bitti, kül oldu. Her şey eridi bitti bitti. Oy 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 ne lan, ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan?
Abi. Ben yukarıdan.
Videonun beş bini var. <laughs>
Abi yukarıdan bisiklet sürmeye başla dedim ya. Orada ben bilerek yapmadım.
Arkadaşlar Mehmet amcaya geldik, ön basılacak.
Evet amca. Bunun önünü basacağız.
Sakın beni.
<laughs>
Bu benim boş.
Vallahi adam lan Ensar vallahi.
Sen buraya işe başladın mı?
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün şöyle bir kadrodayız. Buranın dönüşü de olacak arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da dönüşünü çekeceğiz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.